Tahran Van tren seferimizi yapan ilk yolcu trenimiz elimizde varış yapmıştır.
Lütfen. Efendi. Tamamdır efendim. Hoppa, hoppa.
İlk yolcumuz oldu. Biz Roza'ya şey verelim. Şey, ha pardon. Annesine de verelim.
Geliyor mu? Ha, içeriden geliyor. İndirmen yolcu.
Size misafirleriniziz.
Çok hoş geldiniz, çok sefa getirdiniz.
Hoş Ben نماینده مجلس هستم، معاون مدیر عامل هستم.
Ben milletvekiliyim, bu genel müdürdür.
برای خیلی خوش اومدید.
Sefa.
Biz İran'dan geldik. Kıbrıs'a gidiyorum ben.
Evet.
Evet.
Kaç saattir yoldasınız?
Dün 12.30'dan yoldayız.
12.30'dan.
Evet.
Nasıl geçti, güzel miydi?
Güzeldi, evet. Benim ilk gelmemdi trenle. Ondan iyidir. Çok iyidir. <laughs> Bir saniye ben seni çıkartayım. Ondan fotoğrafı.
İran'da gelmiştik, Kazvin City'de. Türkler çok kindly, mehraban ve bize çiçekler verdikler. Biz çok hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Yo, biz Kaşan'da geliyoruz ama gittik Tehran, orada geldik.
Nasıl geçti tren yolculuğu?
Çok iyidir, çok rahatlı, her şey yolunda mı? <laughs> Türkiye'den geldik ve çiçek bize aldık.
Bugün burada 5 yıl aradan sonra tekrar İran'la Türkiye arasında yolcu taşımacılığının başladığı bir gün için, onun başlama münasebeti için buradayız. Demiryolu işbirliği İran'la Türkiye arasında sadece yolcu taşımacılığı değil, kültürel anlamda da çok farklı birbirlerine katkı sağlayacak bir süreç inşallah bugün başlamış olacak. Geçmişte zaten olan bir yolculuktu bu. 10 binden fazla yolcuyu zaten taşımıştık biz İran'la Türkiye arasında, Tahran'la Van arasında. Bu projeyi tekrar başlatmış olmak ne kadar rasyonel olduğunu, ne kadar gerçekçi olduğunu, böyle bir kültürel alışverişin olduğunu, böyle bir yolculuk ihtiyacının olduğunu gösteriyor. Bugün onun tekrar başlama günü, onun için çok mutluyuz. 280 kapasiteli bir yolcu trenimiz olacak. 7 vagondan oluşan yolcu trenimiz olacak. Talep oldukça oldukça yoğun talepler. Özellikle Tahran tarafında, İran tarafında çok ciddi bir karşılığı var bu yolculuğun. Biletler internet üzerinden, gişelerden hem İran tarafında hem Türkiye tarafında satışa sunulmuş durumda. İyi bir talep olduğunu da gözlemliyoruz. İsteyen herkes biletlerini çok rahat oturduğu yerden mobil versiyonuyla internet ortamında çok rahat alabilir.
Heyecan verici bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Meseleye bölgesel kalkınma, ülkeler arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi, turizm hareketliliği, konaklama, yeme içme sektörleri başta olmak üzere alışverişin yerelde geliştirilmesi açısından önemli bir aşamaya taşınacağına inandığımız bir faaliyetin arifesindeyiz. Bizim için önemli, özellikle demiryollarının dünya lojistik sektöründeki yeri ve önemini de göz önüne aldığımızda bu gidiş gelişler aynı zamanda şehrimizin, bölgemizin batı kentlerine hızlı tren ve daha modern demiryolu altyapısıyla bağlantısına da katkı sağlayacaktır. Önümüzdeki hafta biz de Van Ticaret Sanayi Odası olarak hem farkındalığı geliştirmek hem bu sürece katkı sağlamak, destek olmak amacıyla bir heyetle İran'a bir seyahat düzenleyeceğiz trenle.
Biz amacımız daha çok turizm alanında şehrimizi geliştirmek, büyütmek. Biliyorsunuz 700 küsür bine yakın bir 2024'te İranlı turist ağırladık. Hedefimiz 1 milyondur. Bunun için bütün ulaşım imkanlarını seferber ettik. Bir taraftan Kapıköy'ü yenileme çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da Tahran'dan çıkan yolcumuzun buraya sağlıklı bir şekilde gelmesi ve uygun bir şekilde gelmesi amaçlanıyor. Bugün de gördünüz İran'dan her kesimden insanların oluştuğu güzel bir grup vardı. Bu şehre büyük bir zenginlik katacak. Ekonomik anlamda, kültürel anlamda büyük bir şehre bir zenginlik katacak. İran'la Türkiye arasında hem ekonomik hem kültürel hem sportif faaliyetler olmak kaydıyla her alanda büyük bir zenginlik katacağız.